Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Üslü sayılar konumuzun devamı olan bilimsel gösterim ile devam edelim. Bilimsel gösterimde dikkat etmemiz gereken kalıp arkadaşlar, A çarpı 10 üzeri n ifadesini öncelikle oluşturacağız. Burada A diye bahsettiğim sayım 1'e eşit ve 1'den büyük, 10'dan küçük olacak şekilde ayarlamam gerekiyor. Yani sağa veya sola doğru virgül kaydıracağız. Peki sağa doğru virgülümü kaydırırsam, yani kaç tane virgül kaydırırsam o kadar kuvvetim azalacak diyorum. Sola doğru kaç virgül kaydırırsak o kadar da kuvvetimiz artacak. Bütün mesele bundan ibaret. Buradan yola çıkarak özellikle sorularda karşımıza sıklıkla gelen bilimsel gösterim tanımını uygulayalım verilen bütün örneklerde. 0,18. Dikkat edin arkadaşlar. Virgülden önceki tam kısım bu aralığa düşmediği için o yüzden ne yapıyorum? Virgülümü bir virgül sağa doğru kaydırıyorum. Bir virgül sağa doğru kaydırınca işlemim 10 üzeri 9'du bu ifade. Bir virgül sağa doğru kaydırdığımız için kuvvetimiz azalacak. Bir birim azaldı diyorum. Buradan yola çıkarak şimdi 3 virgül diyor. 3 virgül zaten bu tanıma uyan bir aralık. O halde bunu aynı şekilde bırakabilirim. 12,65. 12 bahsettiğimiz tanım aralığına uymadığı için bu sefer virgülümü ne yapıyorum? Sola doğru kaydırıyorum. Sola doğru bir virgül kaydırınca bu şekilde oldu sayım. Sola doğru bir virgül kaydırdığım için de kuvvetim bir birim arttı ve 3'ten 4 şeklini aldı. Bir sonraki örneğimde de aynı şekilde 5 çarpı 10 üzeri eksi 9. 5 sayısı zaten bahsettiğimiz tanıma uyduğu için herhangi bir virgül kaydırma işlemi yapmamıza gerek yok diyorum. Buradan yola çıkarak çok büyük ve çok küçük sayılarda aynı şekilde bilimsel gösterim tanımını uygulamaya devam edeceğiz. Dikkat edin arkadaşlar, kaç tane sıfırım var? 3, 6, 9, 1, 10. Yani bu sayım aslında 15 çarpı 10 üzeri 10 diye gösterilir. Burada 15 sayısı arkadaşlar, dikkat edelim. 15 sayısı bahsettiğimiz tanım aralığına uymadığı için virgülümü bir tane sola doğru kaydırıyorum. Oluşan yeni sayı 1,5 çarpı 10 üzeri. Bir virgül sola kaydırdığım için kuvvetim artacak. 10 üzeri 11 olarak bulabilirim. Aynı şekilde 3, 6 yani 1 çarpı 10 üzeri 6 ifadesini bu şekilde yazabilirim. Bir çarpım durumunda olduğu için bir sayısı aralığıma düşüyor. Bu şekilde bırakıyorum arkadaşlar.
Önce burada 7000'deki 3 tane sıfırı onun kuvvetine gönderiyorum. 7 çarpı 3 sıfır burada, 9 tane sıfır da burada. O halde toplam sıfır sayım ne oldu? 12 sıfır. 7 sayı da tanım aralığımıza düştüğü için bunu bu şekilde bırakabiliriz. Çok küçük bir sayı var elimde gördüğünüz gibi arkadaşlar. Burada virgülü sağa doğru kaydırmam gerekiyor. Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 diyorum. 2 virgülle başlamam lazım ki bahsettiğim tanım aralığına düşsün. 2,51 diyorum çarpı. 8 birim sağa doğru kaydığım için burada da eksi 8 olduğundan dolayı yeni sayım ne oluyor arkadaşlar? Eksi 16. Eksi 8 vardı. 8 birimde ben azalttım. Kuvvet azalıyor demiştik çünkü. Milyarda 9 tane sıfır var arkadaşlar. Buradan yola çıkarak 4,5 çarpı 10 üzeri 9 diye yazabilirim. Dikkat edin. Arta kalan sayım zaten bilimsel gösterim tanımına uyduğu için virgül kaydırma işlemime gerek yok. Milyonda 6 tane sıfır vardır diyorum. O halde 60 çarpı 10 üzeri 6 diye yazdıktan sonra 60 sayısı bilimsel gösterimin tanımına uymadığı için bir sıfırı gönderiyorum. Onun kuvvetine 6 çarpı 10 üzeri 7 olarak bulunuyor. Bu şekilde bırakabilirim. Aynı mantığı bilimsel gösterim sorularında birim çevirme konu olursa aynı şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Şimdi bizde 100 günün kaç saniye olduğunu soruluyor. Öncelikle adım adım ilerleyelim. 1 dakika 60 saniye olduğunu biliyoruz. Aynı şekilde 1 saatinde 60 dakika olduğunu biliyoruz değil mi? Şimdi 1 dakika 60 saniyesi 1 saat kaç saniyedir sorusunun cevabı 60 çarpı 60 saniyedir. Bunu bu şekilde bırakabiliriz. Bir gün 24 saat olduğuna göre 1 saat 60 çarpı 60 saniye ise 24 saat kaç saniyedir sorusunun cevabı 24 çarpı 60 çarpı 60 saniyedir diyorum. Şimdi bir gün üzerinden yaptığımız işlem bu. Bizden 100 günü istediği için 100 gün 24 çarpı 60 çarpı 60 çarpı 100 olarak yazabilirim. Bunu önce açık açık yazıyorum. Sonra zaten çarpma işlemini alacağım sayıları ve onun kuvvetinde yazacağım sayıları ayrı bir şekilde belirleyebilirim. Şimdi onun kuvvetinde kaç tane sıfır olacak? 1, 2, 3, 4 tane sıfır olacak. Yazalım öncelikle. 24 çarpı, burada 6 çarpı 6'dan 36 kaldı. 4 tane sıfır da onun kuvvetine gönderiyorum. Son olarak ne geliyor? 24 çarpı 36 arkadaşlar 864 çarpı 10 üzeri 4 olur. Bilimsel gösterimi uyguluyorum. Sayım tam bir sayı olduğu için sola doğru virgül kaydırmam gerekiyor. 1, 2 virgül kaydırdım.
Aralığımıza düşmesi için 2 virgül kaydırırsam sola doğru kuvvetim ne olacak? 2 birim artacak diyorum. 4'tü. 2 birim arttırdım. 6 olarak buldum. Yani 100 gün 8,64 çarpı 10 üzeri 6 saniyedir diyebilirim. Devam edelim. Saymaya devam ediyoruz arkadaşlar. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz bu tarz sorularda. Yine söylüyorum. Virgülün sağa ya da sola gitmesi önemli. Sağa kaç virgül kaydırıyorsak o kadar kuvvetim azalacak. Sola kaç virgül kaydırıyorsak o kadar kuvvetim artacak diyorum. O halde 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 5,34 çarpı 10 üzeri 7 virgül sağa kaydırdığım için ne olacak arkadaşlar? Eksi 7 olarak yazıyorum. 1, 2, 3, 4, 5. 5 virgül sağa doğru kaydırdığım için arkadaşlar 1 çarpı 10 üzeri eksi 5 diyorum. Bir de zaten bahsettiğimiz tanım aralığına düştüğü için başka virgül kaydırma işlemi yapmamıza gerek yok. Şimdi gelelim birim sorularıyla devam edelim. 350 ton kaç gramdır diyor. Biz şunu biliyoruz. 1 ton 1000 kilogram yani 10 üzeri 3 kilogramdır. 1 kilogram ise 1000 gram yani 10 üzeri 3 gramdır diyorum. Buradan yola çıkarak 1 tonun 10 üzeri 3 çarpı 10 üzeri 3'ten 10 üzeri 6 gram olduğunu söyleyebilirim değil mi? O halde 350 ton kaç gramdır sorusunun cevabı 350 çarpı 10 üzeri 6 gramdır diyebilirim. Bilimsel gösterimi uygulayacağız arkadaşlar. Virgülümü sola doğru kaydırmam gerekiyor. 1, 2 virgül kaydırdım. 3,5 çarpı 10 üzeri sola doğru 2 birim kaydırdığım için 2 artı 6'dan ne oluyor? 8. Çünkü biz sola kaydırdığımızda kuvvetimiz artıyordu. Bunu biliyoruz. Bir sonraki örnekte 17.200 kilometre kaç metre? Biz 1 kilometrenin 1000 metre yani 10 üzeri 3 metre olduğunu biliyoruz. Buradan yola çıkarak 17.200 çarpı 1000 dersem bu şekilde bulabilirim. Şimdi arkadaşlar ne yapıyoruz? Bilimsel gösterime uyması için yine aynı şekilde söylüyorum. Sola doğru kaydırıyorum bu sefer. Çünkü tam sayı. Tam sayılarda hep sola doğru kaydıracağız zaten. Buna yapacak hiçbir şey yok. 1, 2, 3, 4. 4 virgül kaydırdım. 1,72 çarpı 10 üzeri. 4 virgül kaydırdım. Kuvvetimde de 3 vardı. Özellikle sola kaydırdığım için kuvvetim artıyordu. O halde burası ne oldu arkadaşlar? 7 olarak karşıma çıktı diyorum. Devam edelim. 6 santimetre kare kaç kilometre karedir? 1 kilometre arkadaşlar, 1 kilometre kare 10 üzeri 10 santimetre karedir. Şimdi bizden santimetre kareden kilometre kareye çevirmesini istediği için 6 bölü 10 üzeri 10 yapıyorum.
Yani merdivenin alt basamağından yukarıya doğru çıktığımız için bölme işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Buradan yola çıkarak 10 üzeri 10'u ben 6'nın yanına çarpım olarak gönderebilirim. Fakat paydada kuvvetim pozitifken yukarıya doğru gönderdiğim için, yani bir nevi takla attırdığım için sayım ne olacak? 10 üzeri eksi 10 şeklini alacak diyebiliriz. 390 litre kaç mililitredir diyor. 1 litre arkadaşlar 1000 mililitre, yani 10 üzeri 3 mililitredir diyorum. 390 litre ise 390 çarpı 10 üzeri 3 mililitre olur değil mi? Buradan yine aynı şekilde virgül kaydırma işlemiyle devam edelim. Sola doğru kaydırıyorum. 1, 2. 2 virgül kaydırdım. 3,9 çarpı sola 2 virgül kaydırdığım için kuvvetim 2 birim arttı. 10 üzeri 5 olarak buldum. Tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Kaç virgül kaydırıyoruzdan ziyade hangi tarafa kaydırıyoruz, bu önemli. Bilimsel gösteriminin tanımı şurası. 1'e eşit ve 1'den büyük olacak, 10'dan küçük olacak. Bunu yaptıktan sonrasında eğer ben virgül kaydırma işlemini sağa doğru gidiyorsam, kaç tane virgül kaydırıyorsam o kadar kuvvetim azalacak. Virgül kaydırma işlemini sola doğru götürüyorsam, kaç virgül sola doğru götürüyorsam kuvvetim o kadar artacak diyorum. Yani artma azalma muhabbeti bir yerde nedir? Eksi artı muhabbeti. O yüzden var olan sayım eğer az önceki örneklerde de yaptığımız gibi eksi 8 ise ve ben 7 birim sağa doğru götürüyorsam ne yapacağım? Sağa doğru götürdüğümde azalıyordu. O zaman eksi 8'e eksi 7 daha azaltacağım diyorum. Bu işlemlere dikkat edelim. Çünkü MEB bu tarz soruları çok seviyor. Özellikle birim çevirme sorularına dikkat edelim arkadaşlar. Yine soru çözüm videolarında devam edeceğiz aynı şekilde. Evet, sorularla devam edelim arkadaşlar. Genel bir tekrar olması açısından. Şimdi bize bir işlem tanımlamış. Bu işlemin sonucu 10 basamaklı diyor. Basamak sorularında biz ne yapacaktık? Oluşturmak istediğimiz kalıp a çarpı 10 üzeri n ifadesi. Burada 10 üzeri n ifadesinde ben 2 üzeri n ve 5 üzeri n'lere dikkat edecektim. Yani 2 ve 5'in kuvvetleri eşit olması gerekiyor diyorum. Geri kalan çarpıma giren bütün sayılar da a'nın içerisinde yer alacak. O halde sayımızı bir yazalım. A çarpı 2 üzeri 8, 5 üzeri 7. Şimdi 5'in kuvveti 7, 2'nin kuvveti 8. Ben şu 2'nin kuvvetini Kuvveti 7 olacak şekilde ayarlayacaksam 2 üzeri 1 çarpı 2 üzeri 7 şeklinde parçalayabilirim değil mi? Sonuçta çarpma işleminde tabanlar aynı, kuvvetler toplamından yine aynı sayıyı elde edeceğim. Yani yine 8 olacak. Herhangi bir sıkıntı yok. Amacım yine söylüyorum 2 üzeri n 5 üzeri n'den 10 üzeri n oluşturmak. Buradan yola çıkarak oluşan yeni sayım ne oluyor? 2a çarpı 10 üzeri 7 geldi. Kuvvetler aynı, tabanları ne yaptık arkadaşlar? Çarptık diyorum. Şöyle gösterelim. Şimdi buradan yola çıkarak bu sayının sondan 7 basamağının 0 olduğunu görüntüleyebiliriz bu şekilde. Ama 2a sayısının içerisinde yer alan sayıyı da bilmem lazım. Sonuçta 10 basamaklıysa bu sayım 7 burada, burada da 3 basamaklı bir sayı gelmesi lazım. 3 basamaklı bir sayı gelmesi lazım. Şimdi a'nın yerine eğer ben 4 yazarsam 8 olur. 8 tek basamaklı olmadı. A'nın yerine 8 yazarsam 16 olur. 2 basamaklı olmadı. A'nın yerine 32 yazarsam 64 olur. 2 ile 32'yi çarptım 64 olur. 2 basamaklı oldu, yine olmadı. A'nın yerine 64 yazarsam oluşacak sayım nedir arkadaşlar? 2 çarpı 64'ten 128 çarpı 10 üzeri 7 oldu. Şimdi 7 0 burada, 8 9 10. Gördüğünüz gibi 10 basamaklı sayıyı elde ettik. O halde cevabım nedir? 64 diyorum. Biz üslü sayılarla toplama işleminde ne yapıyorduk arkadaşlar? Taban ve kuvvet birebir aynıysa normal toplama işlemimi yapıyordum. Ortak taban ve kuvveti de aynı şekilde eşitliğin sonuna yazıp işleme devam ediyordum. Fakat eğer ki tabanlarım aynı, kuvvetler farklıysa burada en küçük kuvvete göre ortak çarpan parantezi alıyorum. En küçük kuvvete göre ortak çarpan parantezi. Ortak parantez diyebiliriz. Bunu unutmayalım. Şimdi burada en küçük kuvvetim kim? X artı 1. O halde 3x artı 1 parantezinde. Kendisinin herhangi bir çarpanı yok. Direkt kendisini ifade etmesi için parantezin içine 1 yazabilirim. Aradaki işareti ekliyorum. Şimdi burası 3 üzeri x artı 2. Burada 3 üzeri x artı 1 var. İçeriye ben 3 üzeri 1 yazarsam dikkat edin arkadaşlar. Şöyle çarptığımda tabanlar aynı, kuvvetler toplamından yine 3 üzeri x artı 2 elde edeceğim. Eşittir 108 diyorum. Parantezin içini yapalım. 1 artı 3 üzeri 1 3 diyorum. Yani 1 artı 3'ten 4 geldi. Eşittir 108. Burada her iki tarafı 4'e bölüp 3 üzeri x artı 1'i yalnız bırakalım.
108'i 4'e bölersem kaç geliyor arkadaşlar? 27. 27 de 27 de 3 tabanında yazılabilen bir sayı. Yani 3'ün küpü diyorum. Tabanlar aynı olduğu için kuvvetler birbirine eşittir. X artı 1 eşittir 3. Artı 1'i karşıya gönderirsem eksi 1 olur. 3'ten 1 çıktı. X eşittir 2 olarak buldum. Soru bizden ne istiyor? X üzeri eksi 2 ifadesinin değeri. Onu da şöyle kenarda çözelim. Şimdi x üzeri eksi 2 eşittir. 2 üzeri eksi 2 ifadesi negatif kuvvet sayıyı ne yapıyordu arkadaşlar? Ters çeviriyordu. Kuvvetim de pozitife dönüyordu. 1 bölü 2'nin parantez karesi nedir? 1 bölü 2 çarpı 1 bölü 2 yapmam gerekiyor değil mi? Kuvvetimiz de 2 yazıyor. O halde 1 bölü 4 olarak cevabımı bulmuş oluyorum. Bir diğer soruyu inceleyelim. Bakın arkadaşlar, burada gördüğünüz gibi taban ve kuvvet birebir aynı. Hemen sayıyorum. 1, 2, 3, 4. O halde ne olacak bu sayım? 4 çarpı 2 üzeri eksi 1 diyorum. Parantezi unutmuyorum. Parantezi aynı şekilde bozmadan devam ediyorum. 4 2 tabanında yazılan bir sayı. 2'nin karesi çarpı 2 üzeri eksi 1 parantez üssü eksi 6. kuvveti diyorum. Tabanlar aynı olduğu için parantezin içinde kuvvetler toplamından 2 eksi 1'den 2 üzeri 1 geldi. 2 üzeri 1'in eksi 6. kuvvetini de ekledik. Üssün üstünü çarpıyoruz. Parantezin içi pozitif bir sayı olduğu için işaret incelemesi yapmamız gerektiren herhangi bir durum yok. 2 üzeri eksi 6 geldi. Negatif kuvvet sayıyı ne yapıyordu? Ters çeviriyordu değil mi? Sayımızı ters çevirdik. Takla attık. 1 bölü 2 oldu. Eksi 6. kuvvette artı 6 olarak görüntüledik. 1 bölü 2'nin 6. kuvveti nedir? 1'in 6. kuvveti 1. 2'nin 6. kuvveti 64. Bu şekilde sonucumu görüntüleyebilirim. Bu soruyu da inceleyecek olursak bir virgül kaydırma işlemi var arkadaşlar. Eşitliğin sağ tarafında 0,367 olarak yazıldıysa benim eşitliğin sol tarafında virgülümü sola doğru kaydırmam gerekiyor. Yani 1, 2. 2 virgül kaydırıp 0'ı da eklemem gerekiyor. 2 virgül ne yapıyorum arkadaşlar? Sola kaydırıyoruz. Sola kaydırdığımızda kuvvetimiz ne oluyordu? Sola kaydırdığımda kuvvetim artıyordu değil mi? O halde kaç birim artacak? 2 artacak diyorum.
Buradan yola çıkarak 0,367 çarpı 10 üzeri eksi 6 idi burası. 2 birim artacağı için eksi 6 artı 2'den ne olacak? Eksi 4 olarak yazabilirim. O halde M sayım ne geliyor arkadaşlar? Eksi 4. Bu şekilde. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Videoların devamı için kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Instagram hesabımda da duyuruları ve çekilişleri paylaşacağım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bu doğrultuda aklınıza takılan herhangi bir soru olursa yorumlarda buluşabiliriz. Matematik peşinizi bırakmayacak arkadaşlar. O yüzden vakit kaybetmeden gelin birlikte halledelim. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.